Reyhan'ım haydi.
Aç ellerini de yakalım kınayı. Kapat kız ellerini. Kaynanan altın vermeden açma demediler mi kimse? Gelin hanım açmıyor avuçlarını Sultan Hanım.
Açsana kızım elini.
Allah sana hep el açtırsın inşallah. Sus kızım, bir laf çıkmasın ağzından. Bu kadarına katlanıyorum. Bari bırak da içimdeki zehir aksın. Ben o zehri kime akıtacağımı biliyorum da. Şimdi zamanı değil. Sen hiç üzülme kızım. Senin canını yakanların Allah da canını yakacak. Az sabır.
Boynuma yatıran ey, boynumda yatıran ey. Bu gece misafirler.
Fro.
He aga.
İlk önce bir otele uğrayalım da sen diğer arabayı alırsın. Şadoğlu konağına gidiyorum.
İyi de sen gitmeyecektin kınaya. Seni İstanbul'da biliyorlar.
Gidip bir göreyim.
Kimi? Reyyan'ı? Aga kusura bakma da sen nasıl aşık olmuşsun şekli belli değil ha.
Oğlum ikide bir de saçma sapan konuşup benim ateşimi yükseltme bak. Ne aşkı? Aşık maşık değilim ben. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İşimi şansa bırakamam.
Ya iyi de yarın zaten evleniyorsun. Kız sana varmaya razı, sana vurgun. E daha ne?
İyi güzel işte. Ben de gidip o aşkı mühürleyeceğim. Sen kına gecesine gitmeyen damadın aşkına inanır mısın? Gazla hadi gazla. Biraz daha geç kalırsak ne kına kalacak ne bir şey.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.